Hı. Oo. Geldim geldim, tamam, bekleyin bekleyin. Herkese bugün yeniden selamlar. Evet, biraz kestirmek istedim. Evet, bugün sizlere harika bir videomuzla beraberiz. Sizler de bugün eğlencemizi merak ediyorsunuzdur ve bugün harika bir fikirle karşınızdayım. Evet. Şöyle şimdilik olarak bilgisayarıma geçiyorum, başlayalım. Oh. Hı. Ne? Oo, mesajlarım niye bu kadar tuhaf görünüyor ki? Evet. Gene bizimkiler karıştırmış olmalılar. Evet, her defa bunu yapıyorlar ama <clears throat> sanırım yine huylu huyundan vazgeçmeyecek bu elemanlar. Evet. Peki sizce bu nasıl olabilir? Onu sizlere sormak istiyorum. Ve başlıca o ki gerçek olarak bakınız. Evet, bunu bir başlayalım. Evet. Anlatacağım şey şu ki, evet. Bugün okulda, evet, normalde olarak arkadaşlarımın, evet, daha fazla ve biraz, evet, kendilerine özgü olarak hep akım çekme halindeler. Tabii malum. Malum sınıftaki olan çocuklar da olunca kendi olaylarına ayak uydurma peşindeler. Ama ben neden alışamadığımı merak ediyorum ya şu konuda. Evet. Biri, evet. Mesela iki arkadaşım var benim. İsimleri şimdi burada geçmez ama evet derler böyle kapının içinden girmişler diyorlar. Bak kapıda yazıyor 10 numara diyenler var. Evet ama anlamışsınızdır belki hangi türden bir akım olduğunu. Böyle akımları neden yapıyorlar ki? Bir bakıyorum. Zaten nasıl bir şey var? Evet. Bu akımın nasıl oluşabildiğini gözden geçirebiliriz. Bu akımın cidden nereden çıkarttıkları hakkında en ufak dahi fikrim yok. Evet. Kim niye olur da böyle bir şeyi yaymak ister ki? Bunları da zaten bir amacından çıkartmış gibi duruyoruz. Bakın evet. Evet, cidden evet, saçma akımlara davet eden arkadaşlar. Bu kadar. Evet, komik geliyor ama bazen de şey. Ben evet, eğer şeyi sonuç soracak olursanız ben katılmayı düşünmüyorum bunlara ya. Cidden olarak bakın evet, müzik şeyi filan girelim. Müzikte bile bakın bu çıkar.
Şu an ses gelmiyor tabii. Evet. Umarım anlamışsınızdır. Evet. Bu benim arkadaşlarımın da şeyleri, gönüllüleri farklı. Evet. İnsan ister ki zaten kendi anladığı olan bir dil olsun. Veya bu akımların nasıl çıktığını bilsin ama yok. Evet. Bu hatta bakın yani ben bile şey olmama rağmen birkaç kişiyle bir yaş üstü ya da altı mıdır ne onlar olmama rağmen böyle hala internetin bazı şeylerini anlamış değilim, biliyor musunuz? Evet, örnek olarak mesela böyle mesela POV, IRL veya işte evet, mesela RGB gibi olan kısaltmaların anlamları nedir? Bunları aslında çok araştırdım ama henüz bulamadım. Bilenler varsa yorumlara gelip tartışabiliriz diyelim. Kısaca olarak bu saçma akımları nereden düşünüyorlar? Hiç bilmiyorum. Benim fikrim var. Bu şekilde olarak yazdım. Düşüncelerini tamamla diye olarak alışamadığım veya kafam karıştı olan şeyleri buraya not alıyorum. Evet. Bunu sırf o arkadaşlarım için yapıyorum. Evet zaten evet diyorum ya, kafamı karıştırdığım olan her şey bu not defterimde olarak gizli. Sizleri de. Evet, yalnızca siz biliyorsunuz ha. Evet. Bu kanalın güzide izleyicileri bilir bunu. Evet, özel bir not defterim olduğunu ve kısacası olarak bunların hepsi hepinizde nasıl bir evet duygu hissettirdi. Bunları da yorumlarda olarak konuşuruz. Evet, bizim arkadaşların da evet nasıl bir tür geliştirebilirler onları da merak ettim. Ama yakın zamanda onların da dilini anlarım herhalde. Evet. Dil anlama dediğim yani yabancı falan değil. Onların internet veya kendi yaptıkları icat, uydurdukları icatlardır. Peki o zaman. Evet, sizlere görüşmek üzere dileğiyle. Bir sonraki de hoşçakalın. Bay bay.